Küreselleşmenin etkisiyle fiziki olarak ülkeler arası para transferlerinde bazı problemler ortaya çıkmıştır. Özellikle teknolojinin de gelişmesiyle birlikte sanal para terimi ortaya atılmıştır. Sanal para terimiyle birlikte de finans sektöründe kökten bazı değişiklikler oluşmuştur. Sanal para terimini kabul edilebilir otorite olarak iki tane tanımı vardır. Bunlardan birincisi Avrupa Merkez Bankası'nın tanımıdır. Tanım şu şekildedir. Herhangi bir ülke Merkez Bankası tarafından basılmamış, bir e-para olarak üretilmemiş, dijital karşılık temsiliyeti olarak tanımlamıştır. Avrupa Bankacılık Otoritesi tarafından herhangi bir kamu, kurum veya kuruluş tarafından, bir devlet tarafından ihraç edilmemiş, basılmamış, tanımlanmamış olsa da dijital ortamda bir takas aracı olarak kullanılan dijital temsildir demektedir. Sanal para terimi herhangi bir ülkenin kontrolünde, denetiminde olmadığından, özellikle fiziki olarak bir temsiliyet bulunmadığından dolayı güven arz etmektedir. Ülkeler arasındaki veya uluslararası ticaretteki finansal hareketlerde bir kaydın oluşması veyahut güvenilirlik açısından tam anlamıyla güven adletmektedir. Ülkeler arası ticarette sanal paranın ortaya çıkmasıyla birlikte insanların ticaretlerinde hem gizlilik hem özgürlük hem de güven ilişkisinin ortaya çıktığını görmekteyiz. 1991 yılında sanal para blockchain denen dijital ortamda şifrelenmiş bir sistem üzerinden sağlanmıştır. Bu dijital sistemin uçtan uca şifrelenmiş yapısı ile bu işlemlerin hacklenmesi veya siber bir saldırıya uğraması imkansız hale getirilmiştir. Dolayısıyla sanal para bu noktada güven arz etmektedir. Türk hukuk sisteminde sanal paraya ilişkin herhangi bir güncel bir yasamız söz konusu değildir. Türk Medeni Kanunu'ndaki taşınır mallar ve eşyalar kısmında değerlendirilmektedir. İlerleyen günlerde eminim ki Türk Kanunu'nda ve yönetmeliklerinde de sanal paraya ilişkin kararlar alınacaktır. Sanal parayla yapılan ticaretlerde ülkemiz kanunlarında bir hüküm bulunmadığından dolayı yaşayan hukuk sisteminin gereği olarak kanunlarımız bu yönde gerek hukuk kapsamında gerek cezai müeyyide kapsamında yeni kanunlar, yeni yönetmeliklerle önlemler alabilecektir. Sanal parayla ilgili işlem yapanların kafasına takılan en büyük sorun şu. Biz sanal paranın güvenliği noktasında kendimizi nasıl garantiye alabiliriz? Buna ilişkin bir garanti söz konusu değil. Satın alınan sanal paralar şifrelenmiş dijital bir ortamda tarafınıza teslim ediliyor. Dolayısıyla bu şifrelenmiş panellerin genellikle kontrolü bazı şirketlerin üzerinde ve bu şirketler de Türkiye dahilinde bulunan şirketler değil. Dolayısıyla şifrelenmiş bir panelin dijital ortamda size verilmesi ve bu şifrenin kabulüyle birlikte Türk Ceza Kanunu'nda herhangi bir müeyyidesi yaptırımı yoktur. Dolayısıyla bir muhatabı da yoktur. Çünkü İşlemin tamamı tarafınızca dijital olarak şifrelenmiş bir yapılanma içerisinde ve uluslararası bir ticarete konu olmasından kaynaklı Türk Ceza Kanunu'nda buna ilişkin bir dolandırıcılık veya bir hak kaybı durumunda herhangi bir müeyyide söz konusu olamamaktadır. Her ne kadar uluslararası güven arz etmekteyse de ülkemiz noktasında uluslararası camiada kabul edilebilirlik olsa da bunun bir müeyyidesi yoktur.